Hani çoğu kardeşlerimiz işte hocam benim çocuğum olmuyor. İşte hocam ailemizde büyük huzursuzluklar var. Hocam benim çocuğum çok aksi. Beyim evime bağlı değil, bizden çok soğuk. Herkesin bir derdi var. Ya da hocam işte şöyle bir ruhsal hastalığım var, kızımda vesvese var. Ya da bedeni hastalık var, midemde kanserim ya da böyle değil mi? İnsanların dertli olan çok kişi var. Biz bunu yapmıştık kardeşlerim. Çok da etkisini gördük. Buyuruyor ki Ali Haydar Efendi, Mahmud Efendi'nin şeyhi. Kim diyor bu secdeleri diyor bir mecliste hangi niyetle yaparsa 14 secde. Bu 14 secdeye ulaşım da çok kolay. Yani mesela internete tilavet secdeleri ne dediğin zaman aynı bir sayfa çıkıyor. 14'ü gözünün önünde. Aç onu, çıktısını al. Şöyle çıktısını al. 14 secde burada. Ayet ayet. Koy şuraya. Bir ayeti oku eşinle beraber. Niyetinizi alın. Deyin ki ya Rabbi senden hayırlı çocuk istiyorum. Hanım da o niyeti alsın. Bismillahirrahmanirrahim. Birincisini oku. Okuduktan sonra kenarı çekilin, abdestli olun. Allahu Ekber. Rükû yok. Direkt secdeye. Secdede efendim o şey kalbimizde olsun niyet. Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala. 3 kere 5 kere değil. Sen bey olarak Allahu Ekber'de hanımın da arkadan kalksın. Sonra şeyi bozabilirsin, duruşunu bozabilirsin. Sonra gel kağıdı al tekrar. İkinci ayeti oku, eşin duysun. Bismillahirrahmanirrahim'de. İkinci ayeti oku, eşin duysun. Kağıdı koy, ikincisini yap. 10 dakikanı almaz yani. He. Zor değil, 10 dakikanı. Şimdi bu denenmiş. Kim denemiş bunu? Ali Haydar Efendi. Ve o isteklerinin Allah o isteklerini verdiğini görmüş. Bu denenmez mi şimdi bu? Soruyorum size yani. Sen şimdi gidiyorsun ya bir oku üfle iyi olalım falan. Bunu yap işte ya. Bu hem kitaba uygun, Kur'an'a uygun. Yani Allah'ımızın sevdiği bir şey. Ehlullah bunu tavsiye etmiş değil mi? Niye sağa sola para veriyorsun? Niye cindarların tuzağına düşüyorsun? Al bunu yap. Yaptın, Allah'a tevekkül et. 14 secdeyi her hafta yap mesela. Cuma gecesi hanımınla yap. Bu hafta olmazsa bak ben şuna şahit oldum. Hep çocuk üzerinden gidiyorum. Kaç tane çocuk ol isteyen varsa onlarca sene çocuğu olmamış, isimlerini de biliyorum. Çok da dua ediyorlar beni gördükleri zaman. Bunu bize söylediğin için. Ona yakın kişinin onlarca sene çocuğu olmadığı halde çocuğu olduğuna ben şahidim. Sebep ne? Bu secdeleri devam ettiler. Pazar günü yapıyorduk biz. En az 10 kişi vardır yani. İsimlerini de biliyorum yani. Ben de yaşadım bunu. Ali Haydar Efendi gibi ben de yaşadım bunu. O zaman yapalım bunu yani. 10 dakikamızı alır yani. 10 dakikamız. Her hafta yap. Bak bakalım Allah muradını veriyor mu sana? Yani hayırlı bir eş istedin. Bak bakalım Allah çıkarıyor mu onu karşına. Denenmiş bu yani. Cenab-ı Hak bu büyüklerin yolundan gitmeyi bizlere nasip eylesin kardeşlerim.